Bugün sizlerle birlikte minişlerimi tanıtacağım. İyi seyirler. Aa, dur, ben de bilmiyorum. Ben Hello Kitty'yim aslında. Elimde elma tutuyorum. Elimde elma tutuyorum. Burada da kırmızı kurdelesi olan, burada da şapkası olan bir Hello Kitty'yim. Arkamda böyle. Siz şanslısınız ki arkamı görüyorsunuz. Ben göremiyorum. Bu ne arkadaşlar? Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir miniş. Özellikle gözleri pembe. Ve mavi ile pembeyi seviyorum. Bir de moru. Benim en sevdiğim renkler mavidir. Sonra pembe, pembe, mor, mavi, pembe, mor. İşte bu renkleri sırayla seviyorum. Buradaki miniş için de aynı şey geçerli. Çünkü bu minişte de mavi var. Sonra pembe. Pembe ile mavi de seviyorum. Arkası da böyle. Ve LPS. Ama benim kanalımda LPS değil. CikCikTV. Neyse benim her neyse işte umurumda değil. Ama kanalım umurumda. Sosis köpekler sosis yer mi? Ve burası sosis. Değişik. Ay. Buna LPS yazıyor mu? <gasps> LPS yazmayan miniş. Altta yazıyor mu? Yazmıyor. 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 Ben görmüyorum. Yazmıyor. LPS'siz miniş. Bu ne ya? Ra. Ra. Uy uy uy. Ben neyim böyle ya? Daha kendimi bilmiyorum. Neyim ben ya? Neyse. Ben gidiyorum. Ben bir kirpi miyim? Neyim? Bilmiyorum arkadaşlar. Ben bilmiyorum. <gasps> Tuvalet. Görüşürüz. Biz de burada izleyici olduk. Arkadaşlar izleyiciler var. Buradan başlıyor. Ve burada da. Ve sarı kedi de sona eriyor. Tatam. Russell Bey oradan çıkar mısınız? Benim adım Russell mı? Evet. Allah Allah. Niye çıkayım ya? Tuvaletim gelmişti. Ay.
Neyse. Görmeyin size neler tanıtacağımı. Bir tane de bu var. Şöyle süslü bir köpek. Bu oynamıştı. Hani minişler kuzen geliyor da bu anne olmuştu, hatırlıyor musunuz? Görmediyseniz hemen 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 bir saniye içinde izleyin. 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 Neyse. Minişler kuzen geliyor da anneyim ben. Sakın unutmayın. Ha. Arkadaşlar baba kimdi? Yorumlara yazın. Ha, hatırladım, karamel. Wow! Burada beyaz bir köpek var. Bu şeye benziyor. Top atıyorsunuz. Hazırlan, koş. Ona benziyor. Bir de bunun beyazı var. Ay beyazı bu zaten. Şey kahverengisi var. Kahverengisi de çok boyalı. Ve ağzı. Hele ki ağzı. Neyse. Arkadan ses geliyor. Ay düştüm. Ben. Dın dın dın. Benim adım neydi? Neydi benim adım ya? <coughs> Adım neydi? Öhüm öhüm öhüm. Adım neydi? Öhüm öhüm öhüm. Arkadaşlar hakikaten adım neydi ya? Neyse unuttum. Ben Paw Patrol'dendim. Ha, Chase. Adım Chase. Arkadaşlar niye ben arkadan ses gelirse özür dilerim diyorum biliyor musunuz? Çünkü arkadan konuşuyorlar. Bakın az önce arkadan ses gelirse özür dilerim dedim ya inşallah. İşte bu yüzden. Kamera arkasındayız. Çok şükür birisi fark etti. Bu komik video. Ha, kılıfa da puhaha yazacağım. Yüzümü görün benim. İşte bu. Dük. Max nerede? Max. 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 Hop hop hop. Max'i kaybettim ya. Nerede gitmiş? Sağdan mı gitti, soldan mı? Max. Hop hop. Max. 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 Dilim sağlanıyor. Korktum ya. Max gerçekten tehlikeli bir köpekmiş. Maşallah. E, E, R, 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 R. Gözümü göründüremiyorum. Aa, çok özel minişlere geldim. Den, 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 den. Arkadaşlar bu hiç özele be...
Russell efendim. Efendim, efendim kamera arkasındasınız. Ve şu anda siz çekiyorsunuz. Hayır! Russell Bey, ne yaptınız? Yemekleri döktünüz. Öf ya, şimdi ben mi burayı toplayacağım? Gidin, gidin. Aa, bu buradaydı. Meyve suyu buradaydı. O yatağı bile götürmüşler. Arkadaşlar tanıtayım. Bu bir yataktır. Yatağın içinde biberon vardır. Tamam. Ve bir adet su aygırı. Arkadaşlar sussanıza, kamera arkasındayız. Ve bizi çekiyorlar. Arkadaşlar neyse, her neyse. Acaba biberonun şurası şu içindeki küçücük deliğe sığar mı? Bir bakayım. Sığar mı? Yok, sığmadı. Buraya bu önceki en dünyanın en şaka yapma, o kadar değil. Önce şey hani bir ben, neyse artık söylemeyeceğim. Önceki miniş tanıtımda da çıkmış olabilirdi ama hatırlamıyorum. Çıktıysa ağzıma size diye bağırırım. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Şunları bu videomu çeksek yoksa sonraki videoyu mu? Şunu. Aa, bir de bir tane kalmış. Bir de şu. Ben bunları tek tek bir sıraya dizeyim. Zaman kaybetmeyeyim diye sıraya dizdim. İşte şimdi adlarını söylüyorum. Hey, benim adım Milka. Şimdi de onu benim adım Milka diye Jim ben derim diyemez miyim? Diyemezsin, kayıttayız. <gasps> Kamera arkasında mıyız? Evet. Sırayla kaç tane olduğunu sayacağım. 7. Ay, bir daha sayalım. Bir daha sayalım. 1, 2, emin olmak için bir daha sayalım. 3, 4, 5, 6. Va, va, hepsi bunlar. Bunun adı kulaksız. Şaka yaptım. Bunun adı ponçik. Bunun adı mavi kulak. Bunun adı simli kulak. Bunun adı mavi yele. Neyse olmamış ama. Bunun adı iğne. Bunun adı da Bunun adı da Mor Kuyruk. Kapanış konuşmasını kim yapacak? O piti piti yapalım. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Tik tik tik. Bu çıktı. Kapanış konuşmasını ben yapıyorum. Hadi herkes gitsin. Oo, ben bu minişleri nereden tanıttım arkadaşlar biliyor musunuz? Buradan tanıtmadığım kalmamıştır umarım. Ve bunları burada. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, eğer kanalıma girdiğimde 26 değil de 29 tane görmezsem kuyruğumla kamerayı sarıp kuyruğumu daha da uzatıp sizin suratınıza getiririm ve abone olmayanları da boynuzumla onların dikkatini dağıtırım ve ödevlerinizi yaparak şaka. Ödevlerinizi yaptıktan sonra izleyin ve iyi keyifler. Kapanmıyor. Kapanmıyor. Arkadaşım, arkadaşım. <gasps> Bir dakika. Bir şey var. CikCikTV için bir şarkı. Ödevlerini yap. Sonra aç. CikCikTV yaz. İstediğin videoları aç. Bu videoyu izle. Kahkahalardan puha ha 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 yap. Başka şarkı uyduracağım çocuklar. Çünkü bu dünyanın en kısa şarkısı olduğu için. Görüşürüz. Alkışlarla video bitiyor. Alkışlardan sonra. Tamam. Güle güle. Ay. Bay bay. Güle güle çocuklar. Size mutluluklarla izlemenizi diliyorum. Görüşürüz. Ve yine alkışlayın. Alkışlardan sonra. Güle güle.